Bir türlü e, açılış gerçekleştirilemedi. Daha önce Van City e, A V M diye e, açılışı e, yapıldı. Sonra bir süre faaliyet gösterdikten sonra e, kapandı. E, halen de kapalı bir e, halde bekliyor. on üç yıldır açılamayan bir e, alışveriş merkezinin ağırlıklı yönetimi bilindiği üzere Van Büyükşehir Belediyesi'dir. Dolayısıyla buradaki sorumluluk tamamen Van Büyükşehir Belediyesi'ne aittir. on üç yıldır bir A V M'yi e, açamayan bir e, belediyenin burada çok ciddi bir e, ihmal e, içerisinde olduğunu söylemek mümkündür. Geçen yıl e, bir firma ile anlaşma yapıldı. Bu firmaya beş yıllığına yönetim hakkı e, yapmak üzere burası kiraya verildi ve e, yer tesliminden itibaren de bu sürecin başlayacağı kamuoyuyla paylaşıldı. Ancak bizim yapmış olduğumuz araştırmalarda halen ilgili firmaya yer tesliminin sağlanmadığı ortaya çıkmıştır. Yani bunun sebebi ise site, A V M içerisinde yer alan bir takım eksikliklerin halen giderilmemiş olması, yüklenici firmanın bunu gerekçe göstererek yer teslimini almaması, dolayısıyla orada bir e, faaliyete başlama durumunun söz konusu olmadığı e, durumudur. Geçen yıl bir milyon lira artı K D V, yani bin iki yüz lira gibi, bir milyon iki yüz lira gibi bir e, kirayla burası e, söz konusu şirkete e, verilmişti. Her geçen gün Van'ın bir değeri bir tarafta e, çürümeye terk ediliyor, bir tarafta da her ay gelmesi gereken, belediyenin bütçesine girmesi gereken bir gelirden maalesef e, şehrimiz mahrum kalıyor. Bunun yanında oraya yatırım yapan e, çok sayıda esnaf var, dükkan sahipleri var. Bunlar ilgili yeri işletmek e, istemektedirler. Fakat maalesef burası e, açılışı yapılmadığı için, yapılamadığı için bu esnaflar da ayrıca bir e, zarar e, içerisindedirler. Burada her ay e, düzenli bir şekilde e, verilmesi gereken bu kira ve esnaf zararı gözetildiğinde şehrin her, her ay e, milyonlarca lira e, bir kayıp içerisinde olduğunu e, görmekteyiz. Ağustos ayından e, sonra belediye ilgili, yani kendi payına düşen dükkanları satışa sunduğunu e, ilan etti. Fakat e, ilgili yerdeki sorunlar ve sıkıntılar nedeniyle de alıcı da bulunamamış, sadece bir dükkan satabilmiş, diğer dükkanlar yine belediyenin elinde kalmıştır. Şimdi burada artık bir çözüm bulunması zorunludur. Yani e, dükkanları satacağım, kiraya vereceğim, yönetici buldum, bulacağım, yöneticinin eksiklikleri var, şu var, bu var derken tam on üç yıl geçti. Dile kolay on üç yıl. E, bu hiçbir şekilde kabul edilecek bir e, süre değildir. Ortaya çıkmıştır ki belediye e, ağırlıklı pay sahibi olarak ilgili e, A V M'yi yönetememektedir. Burada e, mülk sahiplerine e, yönetimi devretsin. Yapı, mülk sahipleri, dükkan sahipleri kendi yönetimlerini oluştursunlar ve bu konuda bir karar alıp hızlı bir şekilde bunu uygulamaya koysunlar.